Arkadaşlar herkese iyi akşamlar, iyi geceler. Ne yazık ki Galatasaray Benfica'ya 2-1 mağlup oldu. Hiç tabii ki istemediğimiz yayınlar bunlar. Çünkü bu gece zafer gecesiyle sizlerin karşısında olmayı çok isterdim ama ne yazık ki istemediğimiz bir mağlubiyet oldu. Tabii ki Galatasaray'ın adının olduğu yerde henüz hiçbir şey bitmiş değil, sayılmaz. Galatasaray her zaman son top oynanana kadar, bitene kadar, hakem düdüğü çalana kadar, hatta takım otobüsüne binene kadar turu kovalar. Henüz hiçbir şey bitmiş değil. Ama şu da bir gerçek ki işi çok zora soktuk. Çok büyük bir avantajı kendi evimizde oynadığımız bir maçta kazanma avantajını kaybettik. Tabii ki bu gece bizi kaybettiren etkenlerin başında da İspanyol hakem geldi. Yani bunlarla bahane olarak yorum yapmak istemezdim ama yani bunu bahane ederek yorum yapmak istemezdim ama gerçekten tabiri caizse maçın içine etti İspanyol hakem. Öyle bir penaltı verdi ki yani VAR sisteminden hani biz dilimiz yandı ya burada böyle Türkiye'de nereden çıktı bu sistem daha iyi mi diye düşünmeye başlıyorduk ya, yani lanet olsun keşke bu gece VAR olsaydı da hiç olmazsa şu gol iptal edilseydi, o penaltı iptal edilseydi diye hepimiz içimizden geçirdik ne yazık ki. Yani gözünün önündeki pozisyonda inanılır gibi değil. Marcao topu ya bırakın omuz başını falan, göğsüyle omuzunun birleştiği yer. Yani top zaten koluna değse orada ölecek yere düşecek top. Hani öyle bir aksiyonla zaten kollarını açarak geldi ki inanılmaz bir şekilde orada çizgi hakemi de terste kaldı. Özellikle ona baktım. İnanılmaz bir şekilde penaltı düdüğünü hiç tereddüt etmeden çaldı. Yani adamın herhalde maça çıkarken ki düşüncesi, yani bir de burada biz kendi hakemlerimizle uğraşırken bir de Avrupa'da hakemlerle uğraşmaya başladık ki gerçekten orada da çok büyük lobiler var arkadaşlar. Yani buradan aşağı kalır bir tarafı yok UEFA'nın, onu belirteyim size. Bugün İspanyol hakem resmen hiç olmayan bir penaltıyı var edip kendi kendine, öyle söyleyeyim. VAR yoktu ama İspanyol hakemin yarattığı bir penaltıyla bugün Galatasaray zaten maça 1-0 yenik durumda başlamış oldu. Tabii biz bunu bahane mi edeceğiz bu mağlubiyeti? Asla. Çünkü Galatasaray bugün kazanacak bir oyunda oynamadı. Biz nasıl Trabzon maçında burada çıkıp söylediysek Galatasaray sabahtan akşama kadar oynansa yine kazanırdı diye. Bugün de Galatasaray kazanamazdı. Bunu da itiraf edelim. Çünkü biz şunu anladık ki Galatasaray'ın bu kadrosu, şu andaki oluşturduğu kadrosu lige hazır olsa da, yani ligde şampiyonluğu kovalayacak durumda olsa da maalesef şu anda Avrupa'da başarıyı kovalayacak zamana sahip değil.
Bunun da birinci nedeni maalesef geç yapılan transferler arkadaşlar. Şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Hepimiz transferlerden sonra bir transfer sarhoşluğuna kapıldık. Evet, çok güzel transferler yapıldı ama geç yapıldı. Biz ne dedik? Bu transferler daha önce yapılmalıydı. Kampa yetiştirilmeliydi. Yani şöyle bir örnek vereyim. Bugün izlediğiniz savunma, yani Luyindama ile Marcao, işte sağında Lines, solunda Nagatomo. Nagatomo ikinci maçı, Marcao, Luyindama üçüncü maçı, kupayı da koyun. Lines de yine aynı şekilde. Yani bu adamlar yan yana 3 maçı bir arada daha oynayamadılar. Yani böyle bir şey var mı? Siz Avrupa'da en önemli maçlarınızdan birine çıkıyorsunuz. Ama savunmanız ilk kez, ikinci kez yan yana oynayan insanlarla oluşmuş vaziyette. Ve maalesef bunun da faturası ağır oluyor. İşte bu tip seviye olarak yüksek maçlarda ligde belki hatalarınızı telafi edecek haftalarınız oluyor ama burada iki ayaklı bir maç ve maalesef bunun telafisi artık çok zor. Yani yok denecek kadar zor. Olmayacak iş değil, başında da belirttiğim gibi, ama zor. Biz işte bu geciken transfer, hani o pazar akşamı toplandı ya herkes statta, son anda transferler yapıldı. Yani o raddeye kadar 3 hafta boyunca, aradan geçen 3 hafta boyunca Galatasaray hep yerinde saydı. Buna Diagne'yi de dahil edebilirsiniz. Onun da bugün ikinci maçı. O alamadığı toplar, işte istekli olmasına rağmen bir türlü buluşturulamadığı paslar hep bunların eseri. Hep geç yapılan transferlerin eseri. Bunlar tabii ki bahane değil. Bizim yine de sahaya yüreğimizi koyarak çok daha fazlasını vermemiz gerekiyordu. İşte o Fatih Terim etkisini ikinci yarının başlarında gördük biz. Hani hatırlayın şöyle 45 ile 60 arası Galatasaray gerçekten top oynamaya başladı ama ne yazık ki tam iyi oynadığı dakikalarda, üstelik 54'te golü de bulmuşken o 5-10 dakika içerisinde ikinci golü bulacakken ne yazık ki Seferovic işte bir hatayı affetmedi. Orada da Marcao'nun şöyle bir hatası var. Yani siz stoperseniz bir kere arkanıza adam kaçırmayacaksınız. Bir. İkincisi, kaçırıyorsanız çevre kontrolünüz olacak. Adam omuzla yüklendiği anda sen savunma oyuncusu olarak daha sağlam yükleneceksin ki ayakta kalabilesin. İşte faul var mı yok mu tartışılır ama sen ayakta kalmalısın. O omuzu sen koyabilmelisin. Ama tabii adamı kaçırınca geç kalıyorsun ve olmuyor. Marcao iyi başladı ama son iki maçta adama da nazar değdirdik herhalde hep birlikte. Yani açıkçası bu maçta yani savunmaya da böyle çok hata bulunacak bir maç değil. Çünkü orta saha yok arkadaşlar. Sıkıntı Fernando'dan başlıyor. Fernando zaten haftalardır yok. Ndiaye de ona ayak uydurmuş vaziyette. Beni ikisi de çok büyük hayal kırıklığına uğratıyor. Çok açık söyleyeyim. Adamlar ellerini kollarını sallayarak senin orta sahanı çift ön libero diye koyuyorsun ikisini birden. Çift ön libero'nu ellerini kollarını sallayarak geçerlerse savunma oyuncuları da zaten ister istemez hata yapıyor ki adamlar yan yana zaten oynamışlığı fazla yok. Yani hem önlerindekini tanımıyorlar hem birbirlerini tanımıyorlar. İşin kötü tarafı bu. Orta sahada bu kadar yumuşak bir şekilde geçilince savunmanın daha çok hata yapması tabii ki olası oluyor. Kaçınılmaz oluyor.
Fernando'daki bu düşüş hocanın mutlaka dikkatini çekiyordur. Ben bundan sonra Fernando'nun biraz daha zor oynayacağını düşünüyorum. Zaten cezalı yanılmıyorsam, sarı kartlara da bakmadım ama maç içinde herhalde cezalı duruma düştü. Yani Donk şu anda daha bana derli toplu gibi geliyor. O da çok soğukkanlı, bazen o da garip hareketler yapıyor ama yani Fernando'nun geçen seneki Fernando ile bu seneki Fernando arasında dağlar kadar fark var. Ndiaye de keza öyle. Çok gereksiz fauller yapıyor. Tamam, ikisi de dikine gitmek isteyen oyuncular ancak yani biraz orta saha oyuncularında farklı meziyetler de olmalı. Bu arada tabii Belhanda'yı da ekleyelim buna. Yani Ndiaye, Fernando, Belhanda, hatta zaman zaman Feghouli. Yani zaten bu dörtlü kötü olduğu zaman sizin maç kazanma şansınız sıfır. Yani biz bu adamların iyi gününü böyle bekleyeceğiz. İşte bir istikrar sorunumuz var. Çünkü Belhanda bir bakıyorsunuz Trabzonspor maçında şiir gibi top oynuyor. Ama bugün bir bakıyorsunuz yani daha tutuk, sorumluluk alırken daha böyle seçici. Feghouli de ona ayak uyduruyor. Bu sefer sizin zaten iki tane önemli silahınız birden durunca bir şey yapamıyorsunuz. Diagne topla buluşamıyor. Çünkü neden? Sağdan soldan orta gelmiyor. Onyekuru bir alıyor topu gidiyor. Kafasını kaldırmadan. Tamam, çok hızlısın, atletik bir oyuncusun ama kardeşim ara sıra basacaksın, çekeceksin, kafanı kaldıracaksın, orta yapacaksın. Yani sen kanatta oynuyorsan illa ters ayakta oynuyorsun diye sürekli içeriye doğru kat edip gol atmak zorunda değilsin. Senin orta da yapabilmen lazım. Gerektiğinde oyunu terse de döndürebilmen lazım. Bu pasları senin verebilmen lazım. Ama ayaklarının hızlı çalıştığı kadar kafanın da hızlı çalışması lazım bunları yapabilmek için. Onyekuru'ya vereceksiniz bir tane top. Al sen bununla oyna diyeceksin. Bir tane daha top vereceksin. Diğer 10 kişi de onunla oynayacak. Yani onu istiyor. Bu oynadığı tarz Galatasaray'da her zaman tutmaz. Evet, ligde belki sürükleyici olabilir ama Avrupa'da adamlar buna izin vermez. Sen o zaman daha fazlasını verebilmelisin. Daha fazlasını yapabilmelisin. Fatih Hoca bunları görmüyor mu? Elbette görüyor. Ama söylediğim etkenler nedeniyle, yani lige hazırlanma süresi, bu Avrupa Kupası maçlarının bu kadar çabuk gelişi, bu transferlerin geç yapılmasından dolayı maalesef Fatih Hoca'nın Avrupa Kupası'nda hata görme şansı kalmadı. Yani bu maçta gördü. İş işten geçecek belki de ne yazık ki. Çünkü 2-1'lik kaybedilen bir maç var. Kendi evinde oynadığınız maçta bir kere gol yemeyeceksiniz. Onu da hakem sağ olsun penaltıyla perdeyi açınca ister istemez bir demoralize oldu takım. Ama bunlar dediğim gibi yani bu penaltıyı da işte hakemdir hata yapar muhabbeti var ya. İşte bunları da hesaplayacaksınız. A, B, C planlarınız olacak. Bütün bunları bir kriz anında neler yapabileceğinizi çalışacaksınız. Defalarca bunun provasını yapacaksınız. Ama bunlar için de oyuncu grubunun elinizde olması lazım. Kampta özellikle. Yani benim anlatmak istediğim bu.
Onun dışında Lines ilk yarıda çok kötüydü. Nagatomo yine çok kötüydü. Neden? Çünkü Lines Feghouli ile bence uyumsuz. Yani Mariano ile Feghouli daha iyi bana göre bir ikili. En azından birbirinin kademesine girebiliyor. Bir de Mariano'nun savunmadan topla çıkışları bana göre daha iyi. Ayağa pasla çıkıyor. Daha Feghouli ile anlaşıyor. Arkasına o onun kademesine geçiyor. Gidip orta yapabiliyor Mariano. Gerektiğinde şut atıyor. Bugün arkadaşlar şutumuz yok doğru düzgün kaleye. Yani Trabzonspor maçında ceza sahasına girme pozisyonların sayısına bakın. Bir de bugün bakın. Şut atan adam yoktu bugün. Sen Galatasaray'sın, şut atacaksın bir kere. Kaleyi bir kere kilit paslarla sürekli kaleyi düşüneceksin. Ceza sahasında Diagne'yi, forvetini buluşturacaksın. Bu arada Diagne de tabii orada saklanmayacak. Birazcık gelecek geriye doğru. Yani Seferovic'in bugün yaptığı gibi. Diagne Trabzonspor maçında bunları yapıyordu ama bugün nedense o da formsuzdu. O da beni şaşırttı. Galatasaray savunması işte transferlerin geç yapılması nedeniyle bugünkü bu durağanlık bence birinci etken. Ama işte seviye farkı böyle maçlarda ortaya çıkacağı için Galatasaray buna hazırlıklı olmalıydı. Bu da en büyük eksikliği oldu. Bugün bir şey dikkatimi çekti. Zaten Trabzonspor maçında da çekiyor. Galatasaray bence bundan sonraki maçlarda özellikle ligde bunun çok kaymağını yiyecek. Nedir o? Duran toplarda işte Luyindama'nın, Marcao'nun, Diagne'nin kafa vuruşları, yani ileriye çıkışları, özellikle Luyindama gerçekten önemli bir etken. Hatırlarsınız bir zamanlar Fenerbahçe'de böyle Fabiano diye bir şey, Luciano diye bir stoper vardı. Böyle çok gol atardı. Yani ben birazcık Luyindama'yı böyle ileri çıkışlarında ona benzettim. Açıkçası çok gol atar. Eğer bunları yakalarsa ligde atar. Ama bu maç özelinde baktığınızda maalesef şu dakikadan itibaren işte attığı gol dışında bir işe yaramıyor. Yani takım kötü olunca Luyindama'nın attığı bu güzel gol de maalesef değerini bulamıyor. Galatasaray Diagne orta alamıyor dedik. Bunun da nedeni işte ters ayaklı bence Onyekuru'nun oluşu. Yani Onyekuru, Hasan Şaş da mesela sol kanatta ters ayağıyla oynardı ama hatırlayın basardı, çekerdi, sağ ayağıyla orta yapardı. Onyekuru'da biz daha bu meziyeti görmedik. Yine sağdan bakıyorsunuz Lines işte çıkamadı fazla bugün ileriye. Daha fazla orta yapması lazımdı. Feghouli'nin girip biraz daha orta yapması lazım. Yani Diagne'yi beslemesi lazım. Kim yapıyordu bunu Kasımpaşa? Trezeguet yapıyordu. Yani anlatmak istediğim bu modelde biraz daha Belhanda'nın, işte Feghouli'nin Diagne ile biraz daha bir arada oynayarak onu biraz daha beslemesi lazım. Biraz daha topla buluşturması lazım ceza sahası içinde. Çünkü Diagne biraz ceza sahası içi topçusu. Yani ceza sahası içinde topla buluştuğunda daha etkili olabiliyor. Ama böyle işte markajda kalınca işte biraz daha gelip geriye doğru adamları, stoperleri de beraberinde sırtında getirip adam kaçırma en azından olanaklarını yaratması lazım arkadaşlarına. Bunları biraz daha çalışması lazım. Belhanda istikrarsız dedik. İşte bir maç farklı, bu maç farklı. Yine Tartışılan bir pozisyon var. Diagne'ye bence ilk yarıda o yükseldiği pozisyonda hakem penaltıyı çalabilirdi. Görmedi. Yine işte VAR sistemi olsa, çünkü adam yüklendi omuzuna doğru. Diagne kafaya çıkıp vuramadı. Tartışmalı bir pozisyon bana göre. 73'e kadar Fatih Terim tabii oyunu izledi. Değişiklikleri yaptı. Ne yaptı? İşte bakıyorsunuz aksayan Linnes'i çıkarttı. Mariano'yu aldı. Yine tek ön libero'ya döndü. Ndiaye'yi çıkarttı. Fernando ile tek ön libero'ya dönüp biraz da risk aldı. Çift forvete döndü Sinan Gümüş'le. Sinan Gümüş'ün tabii bir özelliği daha var. Aslında kanatta oynadığında ortada yapabilme özelliğine sahip. Belki de ondan faydalanmak istedi ama pek de başarılı olamadı. Bunu da söyleyelim. Tek ön liberolu riski alınca zaten bir baktık ki biz Galatasaray artık ileride iyice oyunu ileriye doğru yaslayıp savunmada sadece çift stoperi bıraktı ki zaten yenilen golde de aslında benzer bir durumda yakalanmıştı. Marcao ile Luyindama daha çok savunmada kalıp kanatlar da orta sahayı beşleyince sadece önlerinde tek ön libero Fernando kaldı. Yani şöyle bir sistem oldu sanki iki savunma, bir önlerinde ön libero, beşli orta saha ve iki çift forvet gibi 2-1-5-2 gibi enteresan bir sistem. Bu da tabii risk alınan bir sistem yani gol bulmak istedi Fatih Terim. Çünkü seviyor yani Fatih Terim böyle şeyleri artık maç 2-1'den olduktan sonra 3-1, 4-1'i düşünmez. Artık 2-2'yi, 3-2'yi bulmak için bunu yapması gerekiyordu. Eldeki imkanlarıyla bunu yapmaya çalıştı. Ama Galatasaray bu maça iyi konsantre olmuş mu derseniz oyuncular, ben Trabzonspor maçından sonra birazcık havaya girdiklerini düşünüyorum. Ayakları yere yere basmamış. Bu maçı birazcık daha basite indirgemişler. Aslında baktığınızda yani bugün bir şeyi de fark ettim. Biz eskiden Galatasaray Avrupa Kupası maçlarında ülkece bir havaya girerdik. Ülkece bir konsantre olurduk. Maalesef işte bu ligimizdeki dış etkenler, yani bu hafta olacak olan şeylere bir bakar mısınız? Lucescu gönderildi, ardından işte MHK Başkanı istifa etti, ardından Futbol Federasyonu Başkanı bahis ihalesine girdi. Yani büyük bir operasyon var şu anda. İster istemez konsantrasyon da hepimizin buralara kaydı. Hatta hatırlayın, maçtan önce Fenerbahçe Başkanı'nın konuşmaları gündemde. Kimse Galatasaray-Benfica maçını konuşmuyordu. Maalesef şu anda gündemler başka yöne kaydıkça biz önümüzdeki büyük balığı, büyük resmi kaçırdık ve bu maça sinerji anlamında da konsantre olamadığımızı düşünüyorum. Tabii bugün bütün bunları bir etken olarak ele aldığınızda şu anda ortada bir gerçek var ki Galatasaray çok çok büyük bir avantajı kaybetti. Ama bu demek değildir ki, yani benim şu anda tek güvendiğim şey arkadaşlar, Galatasaray'ın başında Fatih Terim gibi bir teknik direktörün olması. Yani 2-1'de Fatih Terim 2-1'lik sonuçla pes edecek bir adam değil. Bunu bir kere kafamıza sokalım. Yani tanımayanlar varsa hala genç nesil, çünkü Geçen seneye kadar Fatih Terim'i bu bizim Twitter nesli pek tanımıyordu. Çünkü niye? 13-18 yaş arası Fatih Terim'in şampiyonluklarını o kadar gören bir nesil değil. Hatta işte milli takıma gidişinden sonra bir tepki de vardı hatırlayın. Ama bizler biraz daha orta yaşlılar Fatih Hoca'nın neler yapabileceğini bildiğimiz için yani bu 2-1'e Galatasaray elendi diye bakmak çok yanlış olur. Galatasaray iç sahada oynadığı gibi dış sahada da kazanmak için oynar. Yeter ki biraz daha dengeli oynayalım. Çünkü orada golü yediğimiz anda iş biter. Yani bunun geri dönüşü olmaz. Kendi evinde özellikle seyirci baskısıyla da Benfica çok daha üstün oynamayı becerebilen bir takım. Son maçını hatırlayın, tamam ligde zayıf bir takım 10-0 yendiler. Ondan önceki hafta 5-2'lik yanılmıyorsam bir galibiyet vardı. Her noktada her adamı gol atabilecek kapasitede bir takım ki bugün önemli iki tane de adamı yoktu. Ama her noktada yani her oyuncu 10-0'lık maça bile bakın 8 tane değişik oyuncu gol atıyor. Yani sırf Seferovic'le işte Felix gol atacak diye düşünmeyin. Savunmadaki adam da çıkıyor gol atıyor. Orta sahadaki de atıyor. Kaleci hariç herkes gol atabiliyor. Bir kere kendi evinde kendi seyirci avantajıyla birlikte bunu mutlaka kullanmak isteyecekler. Ama orada Galatasaray'ın gerçek gücünü gösterebilirse Fatih Terim ve öğrencileri, yani biraz daha bu işi ciddiye alırlarsa erken bulacağımız bir golle işin rengi bir anda değişebilir. Galatasaray böyle 2-0 Benfica'yı yenebilecek bir takım. Hatta başka senaryoları da gerçekleştirebilecek bir takım. Ama zor, imkansız değil. Bu zaten Galatasaray'ın klasik bir sloganıdır. O yüzden bence enseyi karartmayalım. Şu an hiçbir şey bitmiş değil. Tabii ki süre dar. Yani bütün bu bahsettiğim etkenler önümüzdeki hafta oynanacak için maç için de geçerli. Ne yapacağız? Şu anda Fatih Terim'e güveneceğiz. Bir, bu takımı en iyi bir şekilde hazırlayacak olan, yani 2-0 kazanmamız gereken bir maç gibi düşünün. Bir final maçı var önümüzde. Ha 1-0 ha 2-0 benim için fark etmiyor. Çıkacağız, çatır çatır oynayacağız. Bir kere yenilsek de adam gibi oynayıp adam gibi yenileceğiz. Bir kere bu cesaretle gideceğiz. Oraya tek bir final maçı için gideceğiz artık. Çünkü arkadaşlar ben şuna inanıyorum ki turdan önce de buna inanıyordum. Dün de Fatih Terim'in basın toplantısında aslında bunun ışığını gördüm. Biz bu turu geçersek finale kadar yürürüz. Ben buna inanıyorum. Ama bu tur birazcık bizi zorlayacak bir tur bekliyordum ben. Zorlamasını bekliyordum. Şimdi daha da zor işimiz. Ama söylediğim gibi imkansız değil. Yeter ki Galatasaray inansın. Yeter ki Fatih Terim kafası rahat bir şekilde oyuncularını bu maça hazırlayabilsin. Yeter ki dış etkenlerden birazcık sıyrılalım. Şimdi tabii Kasımpaşa maçı da var ligde. Galatasaray oldukça yoruldu bugün. Bakmayın siz, ikinci yarı yağan yağmur, zemin, bir de moral bozukluğu var. Hakemin zaten ligde neler yaşıyor Galatasaray biliyorsunuz sezonun ilk yarısından beri. Bir de şimdi böyle bir durum bunun üzerine gerçekten işleri birazcık karıştıran bir mağlubiyet oldu.
Bunun dışında sizlerin soruları varsa ben onlara yanıt vermeye çalışayım. Çünkü bugün özelinde baktığınızda hepimiz çok üzgünüz. Tabii ki kendi evimizde kazanmamız gereken bir maçı kaybettiğimiz için üzgünüz. Ama bu maça da takılırsak, burada kalırsak bu turu burada veririz. Bu da bir gerçek. Bizim Perşembe gününe kadar bir kere hep birlikte Fatih Terim'e bir kere yardımcı olmamız lazım güvenerek. Bu güveni vermemiz lazım. İkinci olarak da oyuncuların bu maça iyi konsantre olmalarını sağlamamız lazım. Evet, Mert arkadaşımız Mariano sağlamsa neden Linnes tercih ediliyor? Maç eksiği var. Yani Mariano sağlamsa, bakın arkadaşlar ne oldu? Geçen hafta Emre Akbaba da oynadı değil mi? Oyuna girdi. Bugün kadroda bile yoktu. Maç kondisyonu denen bir şey var. Eğer maç 90 dakikayı oyuncu çıkaracak durumda değilse orada hafta içinde antrenman yapan kişi Fatih Terim. Yani biz buna buradan böyle bakıp da işte şöyle bir yorum duydum ben maçtan önce. Kulübedeyse bir adam kesin o. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Sakatlık sonrasında bir adam 45 dakika, 60 dakika veya işte 90 dakika oynayacak durumlara gelebilir. Ama siz hemen bir maçta adam döner dönmez 90 dakika diye koyarsanız bir maç oynatacağım diye adamı sezon sonuna kadar da kaybedebilirsiniz. O yüzden biraz daha bu konularda eleştirirken futbolu bilerek eleştirmekte fayda var. Kemal arkadaşımız demiş ki sanki Mayıs'a kadar bir boşluk olacak. Tam devamını okuyamadım. Evren demiş ki Galatasaray'ı iyi analiz etmişler. Evet, iyi analiz etmişler. Galatasaray analiz edilmeyecek bir takım değil çünkü. Evet. Diagne hakkında ne düşünüyorsun? Biraz önce söyledim. İlk maçta tabii ki o transfer olmasının da verdiği istekle gayet arzulu ve istekli oynadı. Bu normal. İkinci maçta böyle bir yani level atladı şu anda seviye arkadaşlar. Yani bu seviyede, bu level'da oynamak kolay değil. Öyle Türkiye Ligi ile bu Avrupa Ligi'ni ve Benfica ile işte Trabzonspor'da bir tutmamak lazım. Yani oyunlar ve anlayışlar çok farklı. Savunma anlayışları, oyun içindeki aksiyonlar, bütün bunları ayrı ayrı değerlendirmek lazım. Diagne faydalı olur mu? Olacak. Ama dediğim gibi geç yapılan bir transfer. Ben yani Diagne'nin kötü bir oyuncu olduğuna inanmıyorum. Ama geç yapılmasının, yani Galatasaray'la kamp geçirmeyişinin ve o 3 haftanın çok şey kaybettirdiğine inanıyorum. Özellikle Avrupa Ligi adına. Onyekuru konusunda eleştirileriniz var. Evet, haklısınız, zaten yayının başında da belirttim. Onyekuru maalesef kafasını kaldırmıyor, pas atmayı düşünmüyor, asist yapmayı düşünmüyor. Sürekli kendi başına oynama sevdasında. Bu yüzden birazcık bu konuda sıkıntı var. Donk oynasaydı evet bence de Fernando'nun yerine daha başarılı olabilirdi. Donk Fernando'dan formayı alır mı demiş Ali Rıza. Bence alabilir. Özellikle bu maçtan sonra Mert demiş ki bence de Benfica deplasmanında gençlerle çıkıp böyle bir şey olmaz Mert. Yani Galatasaray daha elenmedi. Bunu aklından çıkar. Evet, MHK istifası, TFF Başkanı ihalesi alması sanki bilerek kaos ortamı yaratılıyor diyor. Arkadaşlar bu konuları ligle ilgili yayınlarımızda diyelim. Bugün sadece Avrupa ile ilgili konuşalım. Çünkü baktığınızda çok önemli. Zaten bizim hatamız maçtan önce de bu maça dediğim gibi bence kafaca iyi konsantre olunamayışıydı. Bunu kendimizi de katıyorum. Yani biz Türkiye Ligi'ne o kadar çok kafayı gömdük ki Benfica maçının önemini maalesef unuttuk. Bunu basın da yansıtamadı. Belki bizler bu maçı iyi yaşayamadık, öyle söyleyeyim. Yani seyirci bile bakıyorum golü yedikten sonra bir şey yapıyor. Biraz daha farklı olmalıydı. Yani gol yedikten sonra tabii ki işte Ultra Aslan olduğu grup kale arkası bu konuda tecrübeli ama bu tip maçlarda profil seyirci profilde değişiyor ne yazık ki. Ben Ultra Aslan'a buradan şöyle tavsiyede bulunayım. Yani bu tip büyük maçlarda aslında birer grup birer grup her tribüne yerleştirip biraz daha farklı bir tribün senfonisi yaratmak lazım. Çünkü gerçekten cep telefonuyla hatıra fotoğrafı çekmeye gelen veya işte golü yediğinde tiyatro seyircisi gibi kalan ve ne yapacağını bilmeyen bir taraftarla profiliyle bazen karşı karşıya kalabiliyoruz. Evet arkadaşlar, Mitroğlu bugün oynamazdı çünkü listede yoktu. Yani 3 tane değişiklik hakkı vardı Galatasaray'ın ve tek forvet Luyindama ve Marcao ikinci stoper, iki stoper ve Diagne konusunda kullandı Fatih Terim tercihini. Yani dördüncü bir tercih yapamazdı. O zaman ya Luyindama ile Marcao'dan birini yazmayacaktı veya çift forvetten işte birini Diagne'yi yazmayıp Mitroğlu'nu yazacaktı. O yüzden bugün Mitroğlu yoktu. Rodriguez satılmamalı mıydı demiş arkadaşımız. Artık satıldı gitti. Belhanda oyunda yoktu demiş arkadaşımız. Evet, bugün bence de tutuktu. Herkes gider bu takımdan ne demiş? Yine çok hızlı akıyor arkadaşlar. Bazen kaçırıyorum, kusura bakmayın. Diagne 10 milyon eder mi demiş. Bence etmez. Şöyle etmez. Yani devre arasında son dakikada alırsanız eder. Ama gidip de Gomis'i sattıktan sonra alırsanız etmez. Yani biz 6 aydır ne bekliyoruz? Forvet bekliyoruz arkadaşlar, değil mi? 6 aydır forvet bekliyoruz. 6 ay artı 3 hafta geçiyor. Siz gidiyorsunuz son dakika transfer yapıyorsunuz. O zaman adamlar da 10 milyona Diagne'yi verirler yani. Bu da doğru bir tespit bana göre, kendimce en azından. Muslera kötü. Muslera bence Trabzonspor maçında iyiydi. Yani bu maçta da çok kötü diyemem ama penaltı kurtaramayışına kötü diyorsanız her kaleci penaltı kurtaramaz. Yani bu da ayrı bir meziyet. Muslera'nın da bu eksikliği var, evet. Avrupa Liglerinde neden VAR sistemi yok? Bunu UEFA'ya sormak lazım. Yani Şampiyonlar Ligi'nde uyguladığınız bir sistemi neden Avrupa Ligi'nde uygulamıyorsunuz? Bu da enteresan tabii ki. Emre Akbaba hazır olduğunda çare olur mu demiş Hüseyin arkadaşımız. Evet olur. Şöyle olur. En azından Belhanda'yı rahatsız eder yani. Bir tehdit olarak arkasında bekleyen bir tane daha orta saha oyuncusu olacağı için Belhanda da artık formanın daha pahalı olduğunu hissedip biraz daha oynamaya başlar herhalde. Öyle düşünüyorum. Çünkü istikrarlı değil arkadaşlar. Biz Geçtiğimiz sezondan beri Belhanda evet çok kaliteli bir oyuncu. Feghouli de öyle. Ama bir istikrar sorunu yaşıyoruz. Yani ben şöyle geçmişten örnekler vereyim. Hagi veya Sneijder'in biz neler verebileceğini her maç az çok kestirebiliyorduk. Ben Belhanda'yı kestiremiyorum. Bir maç bir bakıyorum yani gerçekten döktürüyor. Bir maç bir bakıyorum büyük bir hayal kırıklığı. Yani bu istikrar bana bir maçta 3 gollük değil de hani derler de bir golcü bir maçta 5 gol atmasın da birer birer her maçta atsın. Yani bize böyle biraz daha istikrar lazım. İşte bu istikrar ve oyuna katkı, yani 10 numaranın hep ne diyoruz? 10 numara hem oyuna katkısı olmalı hem skora hem asist olarak bir şeyler yapabilmeli. Belhanda işte 3 gol işte 2 gol atıyor. Ondan sonra 5 hafta hiç tık yok. Böyle olmalı. Yani maçlara yayabilmeli bu performansını. Öyle söyleyeyim. Takım koşmuyor demiş Furkan arkadaşımız. Ben buna katılmıyorum. Furkan hatırla 60'a kadar yani ikinci golü yemeden önce acayip müthiş bir tempo yakaladılar. Yani açıkçası ben bu eleştirine katılmıyorum. Özellikle İtalyan kondisyoner geldikten sonra ikinci yarıda bana göre çok fark etti. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. 26 dakikalık bir yayın oldu. Daha fazla uzatmadan bu gece noktalayalım. Ligde bundan sonra şöyle bir şey söyleyeyim. Her maçtan sonra ben canlı yayın sizlere anında yapmaya çalışacağım. En azından bunu bir rutine oturtmaya çalışacağız. Yani şunu bilin ki Galatasaray maçlarının ardından ben burada sizlerle YouTube'da karşınızda olacağım. En azından yorumlarımızı buradan sizlerle birlikte olmaya çalışacağım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Görüşmek üzere.